Ay bu ne böyle elbezi kadar? Tövbeler olsun, giyilir mi bu kız elbezi kadar?
Tut tut giyilir. Tut sen şunu bakayım üstüne tut bakayım. Ha. Bak gördün mü? Bütün meşhurlar giyer. Cindy Crawford giyer. Claudia Schiffer, bir de başka bu şu karısı var ya, o da giyer. Katarina Witt giyer. Aman Sophia Loren de giyer lan. Mehmet Ali Erbil'e de sattım ben ondan. Hepsi bunu giyer. Fatih Ürek de giyiyor.
Hadi be, sen nereden biliyorsun bundan giydiklerini?
Kızım. Hepsini ben sattım, oradan bilirim. Türkiye'ye geldiklerinde hepsini sattım. Kız sana tenzilat da yaparım. Kız al kız, bu da benden olsun sana al.
İyi, alayım bari.
Kız zevkli karısına. Ver canım ver, yirmi milyon rica edeyim. Canım ver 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 canım ver. Başka ne vardı?
Ah param! Param nerede?
E ben de merak ederim anam, nerededir senin paran?
Kiloda alıp üstüme tutarken cebime sokmuştum, şimdi yok.
Kız anam yanlışlıkla başka bir yerine mi sok?